Herkese iyi akşamlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mecit Coşkun. Yeni bir Trabzonspor videosuyla karşınızdayım. Bordo Mavili kulüp bu sabah şok bir haberle sarsıldı. Papara Park e, stada ismini veren ve forma sponsoru olan Papara ile ilgili yasa dışı bahis operasyonu yapıldı. Ve şimdi e, kafalarda soru işareti şu: Trabzonspor'un stat ismi ve forma sponsoru değişecek mi? Bu konunun perde arkasıyla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum. Ve ardından Paul Onuachu'daki teklifin detaylarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Papara Park'la başlayalım. Dediğimiz gibi sabah saatlerinde İstanbul Başsavcılığınca yapılan operasyonda Papara şirketine yasa dışı bahis nedeniyle operasyon yapıldı. on şirkete el kondu ve kayyum atandı. Trabzonspor'la ilgili e, bağlantısı ise Papara'nın e, hem stat sponsoru olması ki bu Türkiye'de bir rekordu ve forma sponsoru olması Trabzonspor'un, ki Papara firması sadece Trabzonspor'un değil yine Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın ve birçok kulübünde formasında yer alan, e, kolunda, sırtında yer alan bir firma. Ancak Trabzonspor'la yaptığı geniş çaplı anlaşmalarla dikkat çekmişti. Doğal olarak e, Trabzonspor'u daha da yakından ilgilendiren bir durum. En azından Papara Park Stad'ın ne olacak? Forma sponsoru, e, forma e, göğüs spo-, e, sponsoru kim olacak gibi sorular gündeme gelmiş olabilir. Şunu belirtelim. Yorumlarda gördüm. Trabzonspor şimdi yandı. Trabzonspor e, işte Papara ile işbirliği yaptığı gibi çeşitli e, görüşlerini bildirenler var. Ancak tabii ki durum öyle değil. Papara sonuçta Türkiye'de faaliyet gösteren yasal bir kuruluştu. Trabzonspor e, sponsorluk anlaşması imzaladığı bu e, firmanın e, yasa dışı bahis ya da herhangi bir yasa dışı işe karışıp karışmadığını doğal olarak bilemez. E, ve Papara Türkiye'de bütün izinleri alınmış bir e, ve e, buna göre yasal, kağıt üzerinde yasal olarak işlem e, yapan bir firma. Trabzonspor'u suçlamak burada gerçekten çok son derece mantıksız, son derece e, temelsiz bir durum olabilir. E, sekiz Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde imzalanan anlaşmayla Papara Akyazı Stadyumu'nu beş yıllık isim hakkını almıştı ve bu e, isim hakkından toplam bir milyar dört yüz on altı milyon T L artı K D V e, ücret geçtiğimiz yılın, yani e, KAP'a bildirilen e, şartlara göre Ağustos iki bin yirmi dört dörde kadar Trabzonspor kulübüne ödenecekti. Dolayısıyla bu para ödenmiş durumda. Tabii ki Trabzonspor yönetimi süreci yakından izliyor. Ee, şimdi e, hem forma sponsorluğu hem stat sponsorluğu yasal e, zeminde yapıldığı için, devletin çeşitli kurumlarından izinler alınarak e, imzalandığı için yine aynı yöntem güdülüyor. Trabzonspor yönetimi e, atanan kayyum sonrası devlette e, bu konuyu görüşüyor. Tabii ki atanan kayyumun vereceği karara bağlı olarak statın sponsoru değişebilir e, ya da aynı şekilde devam edebilir. Kayyumun e, vereceği kararlara bağlı. Trabzonspor e, bu konuda kıyısından, ucundan, köşesinden herhangi bir bağlantısı yok. Yasal o e, süreçte tamamen yasal bir firmayla sponsorluk anlaşması imzalayarak yola çıkmıştı Bordo Mavililer Başkan Ertuğrul Doğan önderliğinde. Dolayısıyla bu süreçte Trabzonspor'u herhangi bir yerine koymanın bir mantığı yok. Gelelim Paul Onuachu'ya. Trabzonspor geçtiğimiz yaz döneminde uzun zaman almak için çaba gösterdiği ancak bir türlü transferini gerçekleştiremediği Paul Onuachu da artık mutlu sona çok yakın. Dünkü videomuzda bahsetmiştik. Ee, geçtiğimiz sezon e, on beş milyon eurolar civarında bir para isteyen Southampton e, artık e, iyice indirime gitmiş durumda. E, Paul Onuachu da zaten tatilde Trabzonspor'dan haber bekliyor. Trabzonspor'la her konuda el sıkışmış durumda. Southampton'la anlaşın, bana haber verin e, durumunda beklemede e, şu anda Nijeryalı forvet. E, Trabzonspor'un Southampton'a, yani önümüzdeki sezon Championship'te mücadele edecek olan kırmızı beyazlı kulübe yaptığı teklifte ortaya çıktı dört milyon. Geçtiğimiz sezon yedi sekiz milyon eurolar bandına çıkan Trabzonspor'un teklifinin dört milyon euroya düştüğünü söyleyebiliriz. Southampton'ın ise altı altı buçuk milyon euro civarında bir para istediğini belirtelim. Dolayısıyla iki takım arasında, iki kulüp arasında hala bir fark var gibi gözüküyor. Ancak bu aşılması zor bir durum değil. on beş milyon eurolardan altı altı buçuğa inen Southampton'ın biraz daha indirime gitmesi ve Trabzonspor'un dört dört buçuk milyon euroluk teklifini kabul etmesini bekliyoruz. Aldığımız haberler bu işin artık son raddeye geldiğini, Paul Onuachu'nun önümüzdeki sezon Trabzonspor formasını giymeye çok yakın olduğunu gösteriyor. Ee, rakamların ortaya çıkması sebebiyle bu videoyu, bu bilgiyi sizlerle paylaşmak istedim. Yine geçtiğimiz sezon başında Trabzonspor'un satın alma opsiyonuyla birlikte İtalya Serie B ekibi Palermo'ya kiralık gönderdiği Bania ile ilgili gelişme var. Stoper e, geri dönecek. Yani e, Serie A'nın kapısından dönen Palermo'nun Bania'nın üç nokta iki milyon euroluk satın alma opsiyonunu kullanması beklenmiyor. Bania doğal olarak Trabzonspor'a geri dönecek ve e, bu futbolcuyla ilgili kararı teknik direktör Fatih Tekke verecek.
Trabzonspor U on dokuz takımı bu sezon Avrupa'da tarih yazarak göğsümüzü kabartan Trabzonspor U on dokuz takımı e, Türkiye U on dokuz Ligi'nde de e, şampiyon olmuştu. Bugün yani yarın oynanacak saat on ikide Kadir Özcan tesislerinde Bodrum F K ile oynayacak olan Trabzonspor U on dokuz e, takımı maç sonrası da şampiyonluk kupasını alacak. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Dediğimiz gibi e, Trabzonspor büyük bir değişimin kapısında bekliyor. En az beş altı net transfer gerçekleştirecek Bordo Mavililer. Bunlardan bir tanesinin de Hatayspor'un yirmi yedi yaşındaki orta sahası Görkem Sağlam olduğu söyleniyor. Bu konuyla ilgili e, ligden düştü Hatayspor. Görkem de e, Almanya'da forma giyerken e, yaptığı açıklamada ben Trabzonluyum. E, Trabzonspor'da e, forma giyme hayalim var. Yaz döneminde ailemle beraber hep Trabzon'u geziyoruz. Orada e, zaman geçiriyoruz açıklamasını yapmıştı. Görkem Sağlam e, ismi tabii ki Trabzonspor'un e, orta sahasında hem ön libero'da oynayabiliyor hem on numarada ve de ve merkez orta sahada e, görev yapabiliyor Görkem Sağlam. Ancak tabii ki Trabzonspor taraftarını mutlu edecek bir transfer midir? Değil. Belki alternatifi arttırmak için e, alternatifi arttırmaya yönelik olarak bir hamledir Görkem Sağlam. E, Görkem Sağlam için Trabzonspor'un e, Hatayspor'la anlaştığını söyleyebiliriz. Bir yıllık sözleşmesi vardı Hatay'la e, ve Trabzonspor'un yirmi yedi yaşındaki orta sahaya üç yıllık anlaşma teklif ettiği ve tarafların el sıkıştığı belirtiliyor. Bu sezon otuz üç maçta dört gol attı, üç sekiz de asist yaptı. E, yani prensipte Görkem Sağlam'la üç yıllığına el sıkışmış durumda Karadeniz devinin kurmayları. Şu anda mevcut e, piyasa değeri bir nokta bir milyon euro e, gözüken Görkem Sağlam'ın kaç paraya transfer edildiğinin detayı şu anda yok. Ancak Hatay'ın ligden düşmesi, Görkem'in Trabzon kökenli olması ve Trabzonspor'da Görkem'i istemesi sebebiyle bu işin kısa sürede resmiyete dökülmesini bekleyebiliriz. Videomuzu sabırla sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmayı, bizleri takip etmeyi ve yorumlarınızı, düşüncelerinizi videoların altına yazmayı ihmal etmeyin. Görüşmek üzere.